Bu mu kastettiğiniz?
Şu hocam, Hatay'da.
Artık o belgeselleşmeye başlıyor. Kısa filmin kendisi kendi diline, kendi anlatısına haiz. O materyalin kime ait olduğunu mutlaka filminizde deklare etmek gibi belgesel sinemanın olmazsa olmazlarını asla ihmal etmeyin diyen bir sinema. Ama belgesel sinema bunun böyle olmadığını, olmayabileceğini olasılıklarıyla beraber bize düşündüren bir sinema. Öyle olduğu için de biz o dışımızdaki dünyayı, Rabiger'in bir sözü var burada biraz kısaltarak, siz iyi bir endüstriyel tanıtım filmi çekmiş olursunuz. Yapmakta olduğu işi kesilmesiyle beraber anlamlandırdığınızda belgesel sinema yapmaya başlarsınız. Yine önemli hocalarımızdan Mutlu Parkan vardı. Beraber ve buradan bir anlam üretmek, bunu sorgulamak üzere yola çıktığımızda bir belgesel sinema yolculuğu başlamış oluyor. O yüzden de hani çok güzel bir konu buldum, çok güzel bir karakter buldum, çok güzel bir mekan buldum. Değil mi? Yani biraz da içinde yaşadığımız sistem o kadar çok görüntüye dayalı, o kadar çok konu gündeme gelmiş vaziyette ki, değil mi? Hiçbiriniz ilginç değilsiniz yani. Ama şurada bir kişi sırtı dönük olarak masada otursa ve beni değil camı seyrediyor olsa, bu topluluğun içinde onu fark ettiğimizde o neden sırtı dönük? Onun buradaki varlığı bir film üretmeye yetmeyecek. O yüzden hem de o kadar gerekli değil. Önemli olan sizin ele aldığınız konuya nasıl yaklaştığınız ve o konunun içinde nasıl yolculuk yaptığınız. Fikrin uygulanabilir olması çok daha önemli. Yani afaki değil, peşine düşülebilir fikirlerin ya da işte Van'dan falan gelen ilginçlik ve özgünlüğe takıldıkları için yeterince <laughs> ilginç değil mi bu adam? Çekmeye de değebilir. Türkiye'de 8,5 milyon engellinin olup da bu adamın hala orada çalışan herhangi bir birey olduğunu, eğer bu adam iş kazası nedeniyle kollarını kaybetmiş ve hala çalışıyorsa bak o zaman bomba bir proje çıkar. Sakatlık bireyseldir ama rehabilitasyon toplumsal bir iştir. Bla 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 işte ağzıyla tornavida tutan adam bilmem ne sanayisinde çalışıyor. Bu adam iş kazasında hangi istasyonlara uğramanız gerektiğini yazılı olarak bir itiraf etmiş olmanız lazım. Tabii ki bu yetmiyor tek başına. Nasıl sorusunun da cevabını vermeniz. Takip eden dayanışmayı Öne çıkaracağım ve dayanışma ruhuyla beraber ben bunu bir nesne olarak değil, o dayanışmanın çıkış noktası olan bir kaynak karakter olarak ele alacağım ve bütün bunları yaparken de Bahriye size anlatacak, şu modaliteden hareket ederek ben bu malzemeyi derleyeceğim. Gelecek hafta bir fikirle çıkın gelin dedi. Ne yapıyorsunuz?
Şimdi belgesel sinema maalesef çokça kaynak sahibi olamayan bir sinema. Burada bir başka unsur da özellikle metropollerde bu şansın daha yüksek olması. Bizim atölyemizin amacı metropol dışında kalan kentlerde belgesel sinema konusunda bir destek oluşturabilmek. Bunun için de en önemli kaynaklardan biri üniversiteler, üniversitelerin iletişim fakülteleri, sinema televizyonla ilgili bölümleri. Dolayısıyla biz hedef grup olarak bunları seçtik. Burada müfredatlarına ek olarak biz belgesel sinemayı fiilen de yapan insanlar olarak belgesel projesi nasıl hazırlanabilir, hazırlanan projelerde nelere dikkat edilmesi gerekir ve projeler kendilerine finans ya da yapım olanakları bulmak için ne tür ortamlara sunulabilir? Bu konuda bir atölye düzenliyoruz. Dolayısıyla öğrenciler bir fikrin bir proje paketine dönüştürülmesini burada deneyimleyecekler. Proje dosyalarını tamamladıktan sonra da gerek yurt içinde gerekse yurt dışında onlara önereceğimiz yerlere proje dosyalarını yollayacaklar. Eğer projeleri oralarda herhangi bir olanak bulursa, ki daha önceki yıllarda yaptığımız deneyimler bunun mümkün olduğunu gösteriyor, biz süreci bu sefer de projelerin desteklenmesi şeklinde yürütüyoruz. Dolayısıyla böyle bir bütün için buradayız.
Atölyenin amacı belgesel sinema alanında nitelikli projelerin üretilmesine destek olmak. Nasıl bir fikir projeye dönüştürülür, nerelere başvurulabilir destek almak için bu konularda bir eğitim verebilmek amacıyla atölyelere başladık. Mersin eğitimlerimizin son ayağı. Ondan sonra da gittiğimiz üniversitelerden, Mersin Üniversitesi'nin öğrencilerinden de fikirlerini proje halinde sunmalarını bekleyeceğiz.
Şu anda öğrenciler daha çok üniversitelerde gördüğümüz şey şu, akademik bilgiye sahip oluyorlar fakat sahaya çıktıkları vakit bu akademik bilginin pratiğini çok da uygulanabilir olmadığını fark ediyorlar. Bunu daha başında görüp ve bu Deneyimleri aktarmak çok değerli bir hal alıyor. Zaten bu projenin sonunda istediğimiz her atölyeden en az 2-3 tane film önerisinin çıkması ve bunu hayata geçirebilecek destekleri sağlayabilmek.
Bir belgesel fikri, belgesel sinema nedir, bir belgesel projesini nasıl yaparım, bir belgesel fikrini bir projeye nasıl dönüştürürüm, yapım klasörü nasıl hazırlarım, bunun tüm süreçlerini Belgesel Sinemacılar Birliği'nin profesyonel üyelerinden, Hakan Hoca'dan, Bahriye'den ve Ozan Bey'den öğreniyorlar. Bu öğrenciler için bulunmaz bir fırsat. Yani bu ekibin şöyle bir özelliği var. İşin hem teorik kısmını biliyorlar, hem uygulamanın içindeler, sürekli belgesel yapıyorlar. Dolayısıyla belgeseli hem teorik anlamda anlatırken aynı zamanda kendi uygulamalarından, deneyimlerinden hareketle örnekler vererek yapıyorlar.
Belgesel Sinemacılar Birliği'nin yaptığı bu etkinliği ben çok değerli buluyorum. Geçen sene de zaten gelmişlerdi. Yine Mersin Sinema Ofisi'nin ev sahipliğinde bir böyle atölye çalışması gerçekleştirilmişti. Bu sene de aynı şekilde devam ediyor ve bunun çok öğrencilerimiz açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem belgesel sinemayı doğrudan pratik olarak kendileri üretimde bulunarak yapanlardan dinliyor olmaları çok önemli. Aynı zamanda akademisyen olarak farklı bir perspektiften bir hocamızdan, Hakan Aytekin hocadan da bunu dinliyor olmaları çok önemli. Onların dünyalarını genişleten ve farklı sesler duyarak pratikte bu işin nasıl yapıldığını dinleyerek onların ilerlemesi için çok önemli bir kaynak olduğunu düşünüyorum ve bu projeler sayesinde aslında üretime geçebileceklerini, ileride daha verimli bir takım projeler için çıkması için, ortaya çıkması için bunun çok önemli bir başlangıç noktası belki de olabileceğini düşünüyorum. Mersin Sinema Ofisi'nin kentteki öğrencilere değil sadece kentteki diğer sinema üretiminde bulunacak olan herkes için de önemli bir taban oluşturuyor diyebiliriz.
Ben bu atölyeye katılana kadar belgeselden hep kaçıyordum. Çok korkuyordum. Hiç benim alanım değil gibi geliyordu ama aslında burada öğrendim ki bir şeylerin derinlemesine bakılması belgesel üzerinden olabilen bir şeymiş. O yüzden çok mutluyum. İyi ki gelmişim. Çok heyecanlıyım. Daha öğreneceğim şeyler var. İyi ki yapılmış bu atölye.
Belgesel hakkında başlamak hakkında çok kafamdaki soruları cevapladığımı düşünüyorum şimdilik. En azından başlamak için bir fikir nasıl oluşturulur, neye dikkat etmemiz gerekiyor, ne araştırma yapmamız gerekiyor onları öğrendik diyebilirim.
Aslında hiç görmediğim yerlerden yola çıkarak bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyordum ama öyle değilmiş. Daha çok kendi hayatımızdan yola çıkarsak daha verimli işler çıkartabilirmişiz. Bana çok farklı bakış açıları kazandı, değişik alanlarda da çalışabileceğimizi öğrenmiş oldum.